Kompakt bir takım, doğru duran, e, doğru pozisyon alan, özellikle savunmada e, ve enerjik bir takımla oynayacağız. E, üç dört tane maçını izledim. E, gerçekten e, çok e, özellikle e, rakibi karşılamada çok e, doğru durup e, agresif karşılayan bir takım. E, tabii biz de ona göre önlemlerimizi alacağız. Dediğim gibi sert bir takıma karşı oynayacağız. E, onların da bulunmuş olduğu e, puan durumundan dolayı onlar için de önemli bir maç. Bizim keza bizim için de önemli maç. İçeride iki tane maçımızda berabere kaldık. İnşallah üç puan almak istiyoruz. E, hiçbir zaman dediğim gibi e, maçlar kolay değil. E, bu da zor bir maç. E, İnşallah hak eden kazanır.
Hocam takımdaki sakatlar ve eksikler hakkında biraz bilgi alabilir miyiz?
Evet, en büyük sıkıntımız, en büyük sıkıntımız o, evet. E, hem e, sakatlığımız çok fazla ve e, antrenman eksikliği, maç eksikliği olan arkadaşlarımız da var. Biraz bizi işin açıkçası çok zorluyor. E, bu milli takım arasını değerlendirip e, hemen hemen bütün oyuncuları hazırlamak istiyorduk ama e, istediğimiz gibi e, bir plan e, gerçekleşmedi. Çünkü sakat oyuncular iyileşmedi. E, eksiği olan bazı oyuncuları oynatamadık hazırlık maçında. E, işin açıkçası gerçekten onun sıkıntısını yaşıyoruz. E, bu milli arayı iyi değerlendirip bütün takımı hazırlamak istiyorduk ama maalesef e, bunu gerçekleştiremedik ama yapacak bir şey yok. Ee, önümüzdeki süreçlerde e, sakatlar da çabuk gelirse, birkaç oyuncumuzun sakatlığı bayağı uzun sürecek diye konuşuluyor. Yani doktor raporu öyle. O biraz canımızı sıkıyor ama dediğim gibi tam takım olup e, tam güzel şekilde çalışabilirsek çok e, iyi bir takım olacağımızı düşünüyorum. E, bakalım önümüzdeki süreç ne gösterecek, göreceğiz hep beraber.
Hocam, hocam transferin son günlerine yaklaşıyoruz.
Evet.
Transferimiz olacak mı? Çalışmamız ne durumda?
Vallahi çalışmalarımız çok hızlı devam ediyor. Hatta hayatı ilk defa antrenmana telefonla çıktım. Ee, az önce içeride bir transfer görüşmesi yapıyordum. Ee, antrenmanda birkaç dakika geç başladık. Ee, şu an görüşüyoruz. Ee, iki tane oyuncu almak istiyoruz ama dediğim gibi süreç de daraldı. İki gün kaldı. İnşallah bu iki gün içerisinde bitirebiliriz istediğimiz iki transferi. Ee, harıl harıl çalışıyoruz işin açıkçası.